Bizim eve gelecekti. Unutmadım bu akşam. Güzel kıyafetlerimi çıkartayım da kirlenmesin. Çay. Çay içmeye gel. Bankafa. Benim evime gelecektin. Ha, hoş geldin. Sularımızı da koyalım. Bankafa hoş geldin. Hoş geldin. Hadi gel gel. Gel geç. Geç salona. Ne haber? Uzun zaman oldu. Dur ben çay getireyim. Geleyim. Noob mu nerede? Ha, Noob işe gitti.
Sensin.
Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu söyle. Biz çok kötü duyun.
Neresi kötü lan? Her gün televizyon programından para veriyorlar.
Ne? Ne kötüsü lan? Her gün bir televizyon programından para veriyorlar. Bu şeylerin balığını da yiyeceğiz. Balık yiyecek mi? Balığımız var. Ne oldu? Öylesine mi yaptın? Bugün senin evde yatayım mı? Ne yapayım? <laughs> Yatak. Bugün senin evinde yatayım.
Tamam bari şuraya. Burada tavşan var. Ay bari balon kafaya yüzmeye davet etmiştim, gelecek. Balon kafa, balon kafa. Artık yüzmeyi de biliyor. Balon kafa, sana bir şey söyleyeceğim. Sen yüzmeyi biliyorsun ya. Yüzmeyi biliyorsun ya. İşte. Kahvaltıya. Ben de yapayım seninle. Ben de yapayım mı seninle? Ne? Ben tamam mı? Oo, ben de yapacağım onun kafayla kahvaltı. Güzel kahvaltı yapalım, tamam mı? Sıfır. Ah, çok çok teşekkür ederim. Oh. Gel yüzelim. Boğuluyor mu? Şu envantere böyle yapalım. Hadi bakalım. Gel. Balon kafa. Gel biraz oturalım. Su getireyim mi? Su getireyim mi balon kafa? Uy uy uy. Kaç su? Kaç su?
Kaç? 2. Tamam. Birisi bana, birisi sana. Yanıma gel. Gel oturalım. Gel oturalım. Bekleyeyim, tamam. O 7 tane suyum da oldu. Temiz su. Hatıra olsun bankanın verdi. Bir tane de su içeyim. Tamam. Hadi yüzelim. Hazır mısın? Balon kafa gel bak. Ben ne yapacağım? Ağaçtan suya atlayayım mı? Kayık mı vereyim? Dur. Buradan atlayayım. Hazır mısın? Ya sen neden kendin yapmıyorsun? Sen kendin yap. Tamam, o zaman buradaki videonun da burada sonuna gelelim. Gel. Balon kafa. Neredesin bu çocuk? Balon kafa. Neredesin? Gel. Videoyu burada bitirelim. Şunu da ben bir garip bir yere koy. Şuraya koy. Toprağa. Tatlının yanına. Hadi bakalım. Gel. Evet arkadaşlar. Dur, benim evin önünde yapalım, tamam mı? Kapanışı. Benim evimin önünde yapalım. Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben bu ev için bayağı bir... Evet, en güzel ev senin. Bu arada ben bu ev için bayağı bir uğraştım değil mi balon kafa? Neyse. Evet arkadaşlar, buradaki videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Dur, kapat.